Herkese yeniden merhaba sevgili anneler, anne adayları ve babalar. Eğer beni takip ediyorsanız ve önceki videolarımı da izlediyseniz en son kendi gebeliğimin 26. haftasına kadar, yani 6. ayıma kadar neler yaşadım, hangi testleri yaptırdım, bunların hepsine değindim. En sonki videomda gebelikte yapılan şeker yükleme testi sonucumun yüksek geldiğini söylemiştim ve doktorum da bana gestasyonel diyabet tanısı koydu. Yani gebelik şekerim var. Bu ay şekerimi düzene sokmak için ne yaptım, nasıl beslendim, neler yedim bunları anlatacağım. Aynı zamanda gebeliğimin 27, 28, 29 ve 30. haftasında başka neler yaşadım bunlara değineceğim. Bu arada gebelik 3 trimester'dan oluşuyor biliyorsunuz ki sevgili anne adayları. 1, 2 ve 3. trimester. Ben 3. trimestere girdim artık. Son 3 aylık dönemdeyim. Evet, 27. haftama girdiğimde ilk işim beslenme düzenimi değiştirmek oldu tabii ki. Biraz önce de söylediğim gibi gebelik şekerini insülin kullanmadan diyet yaparak çözebilmek benim için oldukça önemliydi. Çünkü zor bir olay yani sürekli şekerini ölç, insülin yap, şekerini ölç, insülin yap. Şekerim çok çok yüksek çıkmadığı için doktorum da zaten öncelikli olarak diyet yapmamı önerdi. Ve birinci saat tokluk kan şekerimin 120-130 bandında gelmesi gerekiyordu. Öncelikle kendi takibimi yapabilmek için eczaneden bir tane glikometre aldım. Yani şeker ölçüm cihazı. Eğer ihtiyacınız varsa sizin de böyle bir şeye eczanelerden temin edebilirsiniz. Öyle çok çok pahalı bir şey de değil. Hem bu sayede siz de kendi takibinizi yapmış olursunuz. İçinde de her şey mevcut zaten. Parmağınızı deldiğiniz iğne, iğneyi taktığınız o aparat, şekerinizi ölçen o cihaz ve kanınızı damlattığınız stripler. Bunlar bir kutu içinde hepsi bir arada satılıyor. Öyle canınızı acıtan bir şey de değil, merak etmeyin. Ufak bir iğnesi var. İğneyi batırıp şekerinizi o şekilde ölçüyorsunuz. Ki benim canım çok tatlıdır. Benim canım acımıyorsa bence sizinki de acımaz. Öncelikli olarak 28. haftaya kadar her gün düzenli olarak şekerimi ölçüp bir kağıda yazmaya başladım. Çünkü doktorum 28. haftada bu sonuçları değerlendirmek için beni tekrar görmek istedi. Her sabah kahvaltıdan bir saat sonra şekerimi ölçtüm ve bir kağıda not aldım. Fazla kaçırdığımda ya da tatlı şeyler yediğimde 170-180 bandında seyreden şekerim gerçekten yememe dikkat etmemle birlikte 120-130 bandına düştü. Ara ara yine akşam yemeklerinden sonra da baktım. Yine bu şekilde seyrediyordu. Yani istenilen sınırlar arasındaydı. Peki şekerimi kontrol etmek için nasıl beslendim, ne yedim diye soracak olursanız aslında ne yemediğimi söylesem daha iyi olur. Ben tatlıyı neredeyse tamamen kestim diyebilirim. Tatlıyla aram çok iyiydi ve her gün muhakkak tatlı bir şeyler yerdim. Mesela bunu hayatımdan çıkardım. Çok çok canım isterse de nefsimi köreltmek için 1-2 kaşık aldığım oldu. O da bana yetti zaten. Ya da sabahları her gün işe giderken simit, poğaça, börek tarzı şeylerle besleniyordum. Bunu da bıraktım. Sabahları işe gitmeden önce biraz daha erken kalkıp kendime ufak bir kahvaltı hazırlayıp o şekilde beslendim. Peki kahvaltımda ne oluyordu? İşte bir domates, bir salatalık, bir iki dilim peynir, birkaç zeytin, bir tane yumurta ve yanında bir dilim tam buğday ekmeği. Bu sayede beyaz ekmeği de hayatımdan çıkardım. Ve genelde bu kahvaltıdan sonra şekerim 120-130 bandında seyretti. Tabii ki buradaki amaç diyet yapmak, zayıflamak ya da kilo almamak değil. Yanlış anlaşılmasın. Burada önemli olan kan şekerimi istenilen değerler arasında tutmak.
Kahvaltıdan 2-2,5 saat sonra tekrar bir ara öğün yaptım. Ara öğünde de bir avuç kuru yemiş, yanında da bir bardak çay ya da bir bardak kahve tercih edebilirsiniz. Öğlen yemeğinde de genelde tavuk, salata ya da dönüşümlü olarak yanında haşlanmış sebze tercih ettim. Sonraki ara öğünümde ise bir meyve, yanında da bir bardak süt ya da bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. Akşam yemeğinde de yine bol yeşillik, salata, et ya da balık, artık hangisini tercih ederseniz, ya da yanında sebze ya da yemekte pilav varsa pirinç yerine bulgur pilavını tercih ettim. Ekmek yemedim akşamları, zaten canım da istemedi. Yemeklerden sonra da tıka basa doyup kalkmamaya çalıştım. Tabii ki kendimi aç bırakmadım ama çok fazla da yiyip kendimi şişirmedim. Rahatsız etmedim. Onun dışında da acıktıkça yine ufak ufak atıştırmalıklar yaptım. Yani az az ve sık sık beslenmeyle bu işi çözdüm sanırım. Bu şekilde beslendiğimde çünkü şekerim hep normal değerler arasında çıktı. Ama ne zaman biraz fazla kaçırsam gerçekten şekerim daha yüksek çıkıyordu. Kısacası nasıl beslenmem gerektiğini anladım artık. Size de tavsiyem, özellikle şekeriniz varsa hayatınızdan tatlıyı, beyaz ekmeği, pirinci, börek, çörek, unlu mamulleri çıkarmanız. Biraz zor oluyor evet, ama insan zamanla alışıyor. Tabii ki hiç yemedim değil. Ara ara benim de kaçırdığım oldu. Ama sonra tekrar düzene soktum. Ayrıca az az sık sık beslenerek göreceksiniz ki siz de kendinizi daha hafiflemiş hissedeceksiniz. Hiç şişmeyeceksiniz. Evet, sonrasında 28. haftamda doktor kontrolüme gittiğimde bu not ettiğim şeker takip sonuçlarımı doktoruma gösterdim. O da evet ara ara fazla kaçırmışsın ama şu an için bu seviyelerde tutarsan hem senin için hem de bebeğin için iyi olur dedi. Yani bu şekilde beslenmeye devam artık. Bu arada sevgili anne adayları, 6. ayımda bahsetmiştim. Alta doğru bir baskı hissediyordum ve doktorum bana bir fitil vermişti. Bu fitili kullandıktan sonra gerçekten bu baskı kalmadı artık. Şu an öyle bir şey hissetmiyorum. Sadece bel ağrılarım devam ediyor. O da şöyle, kendimi yoracak bir şey yaptığım zaman oluyor. Onun dışında rahatım, bir sıkıntım yok. Neyse, doktorum sonrasında bakalım bu ay kaç kilo almışsın dedi ve tartıya çıktım. 70 kiloydum. 6. ay kontrolüme gittiğimde de 70 çıkmıştım. Yani bu bir ay içinde hiç kilo almamışım. Ama doktorum bunu da uygun bulmadı. Biraz fazla mı katı diyet yaptın diye sordu. Aslında çok da katı yapmadığımı, sadece neleri hayatımdan çıkardığımı söyledim. O da tamam bu şekilde devam et ama en azından biraz porsiyonlarını büyütebilirsin dedi. Çünkü en az 2 haftada 1 kilo en azından almam gerektiğini vurguladı. Sonrasında ultrason odasına geçtik ve bebeği gördük. Geçen ayki kontrolümde bebek bir hafta önde gidiyordu. Ama bu ayki kontrolünde bir hafta geriden geldiğini söyledi. Bu nedenle tekrar yeniledi. Mankenler gibi öyle hiç kilo almadan doğuma gitmeni önermiyorum dedi. Zaten öyle bir halim yok ama yine de 2 haftada 1 kilo alırsan hem bebeğin hem de senin için daha sağlıklı olursun dedi. Ortasını bulmam lazım yani. Bu arada sevgili anne adayları, geçen haftalarda ikinci doz tetanoz aşımı da yaptırdım. Tetanozun gebelik döneminde yapılmasının nedeni bebeğinizi de doğduğu dönemde tetanozdan korumaktır aslında. Ola ki doğumunuz uygunsuz, steril olmayan şartlarda gerçekleşti ve göbek kordonu steril olmayan bir makasla ya da bir aletle kesildiyse tetanoz göbek kordonu yoluyla bebeğinize de geçebilir. Böyle bir durum aslında evde yapılan doğumlarda daha çok risk faktörüdür. İyi bir hastanede yapılan bir doğumda zaten bu olasılık oldukça düşüktür. Ama her zaman tedbirli olmakta fayda var. Bence doktorunuza danışarak hala yaptırmadıysanız tetanoz aşınızı yaptırabilirsiniz.
Ayrıca bu ay bebek hareketlerini biraz daha fazla hissetmeye başladım. Dar bir şey giydiğimde ya da oturur pozisyonda karnıma baktığımda böyle bazen hareket ettiğini görebiliyorum. Hatta bazen bir şeye dalmışsam hareketlerinden dolayı bir anda irkilebiliyorum da. İçeride parti yapıyor falan zannediyorum. Arda arda ritmik hareketler hissettiğimde de hıçkırdığını anlıyorum artık. Bunu ilk zamanlar çok anlayamıyordum. Ama şimdi hareketlerini net hissetmemle beraber hıçkırıyor mu, hareket mi ediyor, bunu şimdi daha iyi anlıyorum. Bu arada hıçkırması normal ve iyi bir şey, merak etmeyin. Kas ve sinir koordinasyonunun sağlıklı olduğunun bir göstergesidir. Endişelenecek bir şey yok yani. Ve sevgili anne adayları, bu ay değinmem gereken diğer bir konu da kan uyuşmazlığı. Çünkü eğer kan uyuşmazlığınız varsa 28. haftanızda doktorunuz size kan uyuşmazlığı için bir iğne yaptırmanızı söyleyebilir. Bu kan uyuşmazlığı aslında RH uygunsuzluğudur. Yani diyelim ki siz RH negatifsiniz, eşiniz de RH pozitif. Bu durumda sizde bir kan uyuşmazlığı oluyor ve bebeğinizin de kan grubu RH pozitif olursa bu durumda anne adayının savunma mekanizması bebeğinizin pozitif olan bu kan hücrelerini yabancı bir madde olarak görür. Yani mikrop olarak algılar. Annenin savunma sistemi bebeğin bu RH proteinine karşı antikor üretir ve onları parçalamaya çalışır. Eğer ilk gebeliğinizse anne adayı bebeğinizin bu kan hücrelerine karşı savunma geliştirene kadar bebek zaten doğmuş olur ve bu savunma mekanizmasından kendini kurtarır aslında. Ama annenin bu savunma sistemi ikinci ya da daha sonraki gebeliklerinde bebeğe bu şansı vermeyebilir. Yani henüz doğmamış bebeğinizin kanında RH pozitif hücrelerini yabancı bir madde olarak görür ve onları parçalamaya çalışır. Bu durumda bebeğinizin yaşamı da tehlikeye girer. Annenin oluşturduğu bu antikorlar göbek kordonu yoluyla bebeğe geçer ve bebekte kalp yetmezliği, anemi, sarılık, beyin hasarı gibi ciddi rahatsızlıklara da neden olabilir. Yani bu kan uyuşmazlığı ilk bebekte değil, daha sonraki bebeklerde ciddi sıkıntılara yol açabilir aslında. Yani her anne adayı muhakkak doğum yapmadan önce kan grubunu bilmeli, öğrenmelidir. Anlattığım gibi kan uyuşmazlığına erken müdahale mümkündür çünkü. Ve bebeğiniz doğduktan sonra bebeğinizin de kan grubuna bakılır. Eğer bebeğiniz pozitif çıkarsa 72 saat içinde size bir doz daha kan uyuşmazlığı iğnesi yapılır. Ama bazı hekimler bu iğneyi 28. haftada yaptırmanızı önermeyebilir. Doğum gerçekleştikten sonraki ilk 72 saat içinde yaptırmanızı isteyebilir. Bu değişebiliyor yani. Kendime gelecek olursam ben ve eşim de RH pozitif olduğumuz için bizde kan uyuşmazlığı yok. Evet sevgili anne adayları, bunlar dışında bu ay yaşadığım en önemli değişikliklerden bir tanesi de ortamdan da anlayabileceğiniz gibi taşındım. Yani bu ay aslında çok zor bir süreç geçirdim. Çok stresliydim. Tayin işleriyle ve ev işleriyle uğraştım. Hala da bitmiş değil. Gaziantep'ten doğduğum, büyüdüğüm şehir olan Ankara'ya yerleştik. Bu sürede annelerin de tabii ki çok desteği oldu. Onlar olmasa ne yapardım bilmiyorum. Çünkü taşınmak gerçekten çok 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 zormuş. Özellikle hamileyken daha zor. Çünkü ben zaten pek bir şey yapamadım. Birazcık bir şeyler yapmaya çalıştığımda da hemen belim ağrıdı, belim tutuldu. Neyse ki dediğim gibi yerleştik. Ufak tefek şeyler kaldı artık. Ve bu durumda tabii ki Antep'teki doktorumla da vedalaşmak zorunda kaldım. Az değil sonuçta 30 haftamı onunla beraber geçirmiştim. Şimdi Ankara'da kendime yeni bir doktor seçmem gerekiyor. Neyse ki bu konuda kendimi biraz daha şanslı hissediyorum.
Çünkü Antep'e gitmeden önce Ankara'da Memorial Hastanesi'nde çalışıyordum. Ve birçok kadın doğumcuyu tanıyorum zaten. Hepsi birbirinden iyi ve değerli. Ama henüz gideceğim doktora karar vermedim. Bir sonraki videomda büyük ihtimalle sizler de öğrenmiş olursunuz. Bu arada bebeğe ufak tefek şeyler de almaya başladım. Henüz büyük eşyalara geçmedim bu taşınma sürecinden dolayı. Artık onları da yavaş yavaş araştırıp almaya başlayacağım. Neyi nereden ne kadar aldığımı açıkladığım bir videoda gelir herhalde. Evet, zaman gerçekten inanılmaz hızlı geçiyor. 8. ayıma girdiğime hala inanamıyorum. Bakalım bu ay neler olacak, neler yaşayacağım ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.